üç, iki, bir, sıfır. Bu hangi kaleci acaba? Yani hangi şey? Karatovic diyorum. Doğru bildim. Doğru bildim. Doğru bildim. üç, iki, bir, sıfır. Valverde diyorum. Yine doğru bildim. üç, iki, bir, sıfır. Messi. Berkovic çıktı. üç, iki, bir. Haaland. üç, iki, bir. Haaland. üç, iki, bir, sıfır. Icardi. Kerem çıktı ya. Neyse. üç, iki, bir, sıfır. Ana. Anderson Talisca. üç, iki, bir, sıfır. Luniel. Doğru bildim. Luniel Messi ama doğru bildim. üç, iki, bir, sıfır. Mauro Icardi. Şu an hiç yanlışım yok. Hiç yanlışım yok. Hiç yanlışım yok. üç, iki, bir, sıfır. Lukaku. Ve Lukaku çıktı. Evet arkadaşlar, yeni mekana taşındık. üç, iki, bir, sıfır Messi. Merih Demiral çıktı ya. Ama Türk Messi karşı. Türk Messi olur. Buradan bana bir buçuk puan gelsin. Adam Türk Messi. <laughs> üç, iki, bir, sıfır. Elo toko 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 toko. Yani Fekı. Fekı diye futbolcum var ya. Aslında Daves'miş. Arkadaşlar sadece bir yanlışım var. üç, iki, bir, sıfır Depay. Oğlum ben bütün kartları ezberlemişim lan. üç, iki, bir, sıfır Kerem Aktürkoğlu. Bakayım. Doğru. Yine doğru. Yine doğru. Yine doğru. Sadece bir yanlış. on kart mı çektik? on kartta dokuz doğru. Bir yanlış. Maalesef bir yanlışı da kabul ettik. üç, iki, bir, sıfır Cafer X. Doğru. üç, iki, bir Osmiyen. Doğru. üç, iki, bir, sıfır Haaland. Yanlış. on iki soruda on doğru. üç, iki, bir, sıfır Alex. Hezatovic çıktı. üç, iki, bir, sıfır Hakimi. Doğru.
üç iki bir Messi. üç iki bir Drogba. Doğru. üç iki bir Messi. Yanlış. üç iki bir Messi. Yanlış. üç iki bir Diza Riyad Mahrez. üç iki bir Felix. Doğru. Abi hızlı giderken nefesim tükendi ya. Vallahi nefesim tükendi. Bu arada abone olun. He. Abone olun. üç iki bir sıfır. Abone oldunuz mu? Abone olduysanız hemen tekrar geçelim. üç iki bir sıfır Hazretovic. Maradona! Bir de dört yüz ellilik he. üç iki bir sıfır Hakimi. Ben buna karar veremedim çünkü kartın arkası da bir değişikti. Keşke bana şundan çıksa, Ronaldinho çıksa. Arkadaşımda yüz elli tane Ronaldinho varmış. Böyle işin tam ben. üç iki bir sıfır Rooney Messi. Neden Bruno Fernandes çıkıyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız iş çok güzel bir iş. Şimdi yine kartları açacağız. Şeylerine bakacağız. Arkadaşlar bakın, iki tane aynı kart var. Yani aynı kart değil. Bruno Fernandes doksan üçlük Portekizli, Drogba doksan üçlük Freestyle. Yani şeyler aynı. Arkadaşlar bu kart neden bu kadar kötü bir kart? Çünkü bu kart Beşiktaş'ın eski transferi, yani eski oyuncusu. Neyse geçiyorum ya. Osmiyen doksan birlik Nijeryalı. Burası doksan, burası doksan bir. Neden olduğunu yine açıklayacağım. Neredeydi bu kart? Ha, bakın. Şu kart yüzünden, Messi yüzünden doksan altılık da biraz güçlendirelim dediler. doksan bir yaptılar. Açık ayrıntılara gerek yok arkadaşlar. Açık ayrıntılara hiç gerek yok. üç, iki, bir ve Fernandes. doksan üçlük Portekizli Ronaldo ile arkadaş. Bakayım Ronaldo nerede? Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, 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 Cristiano Ronaldo. Adamlar şarkı çıkardım ya. Haaland. Hiç sevmiyorum şu adamı, Haaland ya. Tipi bir değişik geliyor bana. Bakalım bakayım Drogba. Bu kim? Alex.
Arkadaşlar kart bulamıyorum ya. Yusuf Yazıcı şey. Bacını ya. Jamal Musiala. Arkadaşlar kart yok oğlum. Ronaldo kartını nereye gitti? Dökeceğim. Arkadaşlar döküyorum. Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, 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 Cristiano Ronaldo. Bizim konumuz neydi ya? Ha, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bir de Bruno Fernandes'i bulursak çok olacak. Oğlum her kart var. Bir şey yok. Cristiano Ronaldo yok ya. Aha Neymar. Bak. Bununla iyi arkadaş. Cristiano Ronaldo benim için kötü bir arkadaş. Çünkü adam bulamıyorum. Kanka neredesin? Abi alo. Bak bunda da arkadaş. Bakın bunda da arkadaş adam. Hello, neredesin? Oğlum bütün kartlarımı açtım. Bu da Jesus Zaniolo abi, ezik Zaniolo ya. Oğlum şu dört hatta beş kartta da hiçbirinde adam çıkmadı ya. Riyad Mahrez, Tchouameni, Abuş. Abuş diyorum, Abubakar. Ha bak açtık. Mauro Icardi. Bu adamlar da şu arkadaş arkadaşlar. Çünkü aslında bunlar kavga etti. Ama o kadar açığa gerek yok kankam. De yani kankam da. Adam yok ya. Ya adam yok. Ronaldo nerede? Messi. He buldum buldum. Bulamamışım. Bunu da arkadaş. Abi her kart var, bir Cristiano Ronaldo yok ya. yüz elli tane kart açtım ya. Oğlum da açmadığım kart var mı? Kaç kartım var? Hadi sayalım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş yirmi altı yirmi yirmi sekiz yirmi dokuz otuz otuz bir otuz iki otuz üç otuz dört otuz beş otuz altı otuz yedi otuz sekiz otuz dokuz kırk kırk bir kırk iki kırk üç kırk dört kırk beş kırk altı kırk yedi kırk sekiz kırk dokuz elli elli bir elli iki elli üç elli dört elli beş elli altı elli yedi elli sekiz elli dokuz altmış altmış bir, altmış iki tane kart var. Hatta altmış üç tane kart var. Bu da ben. altmış üç tane kart var. Arkadaşlar altmış üç tane kartımız var. Bunların hepsini bir videoda size sayacağım. Yani hangileri hangi adamlar. Ronaldo'yu bulamazsam eğer eyvallah yapacağım ha. Kanka figürt. Oğlum bütün her şey vardı. Cristiano Ronaldo yok. Hoppa gidemezsin kankam. Bunları ne yapsak ki arkadaşlar ya. Sıkıldım vallahi billahi sıkıldım. Abi daha üç dakika var ya. Çok sıkıldım ya. Neyse. Abone olun. Abone abone. Bir dakikanızı bile almaz arkadaşlar ya. Bir saniyesini biraz almaz. Ama like'ta kötü şeyler yazmayın. Kötü şeyler yazmayın. Ee, gerisini bilmiyorum. Droppa, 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 droppa. Keserim arkadaşlar size abone olmazsanız lan. Bak keserim de. Galatasaray en büyük aşk. Galatasaray en büyük aşk. Aşk pardon. Fenerbahçe. Başka kart siyah beyaz yok mu ya? Aga be. Bütün şeyler var. Bir siyah beyaz yok. Acıdı lan. Ha, Ronaldo'yu buldum arkadaşlar. Ronaldo'yu buldum. Cristiano Ronaldo'yu buldum. Cristiano Ronaldo. Yeni he. Bak yeni kart. Abi dikkatinizi çekerim, yeni kart. Al Nassr'da. Ama amblemi yok Al Nassr'ın. Bak şunda da amblemi yok. Bak şunda da. Bu çok eski kart arkadaşlar. Boncukko. Boncukko. Arkadaşlar kart kutuma bakar mısınız? Ne kadar da tatlı. Bütün her şeyim döküldü arkadaşlar. Bakın Cristiano Ronaldo benim baş belam. Ama karşım. Şimdi Cristiano Ronaldo mu Lionel Messi mi desen? Lionel Messi de. Hem de onun forması var. Raydır beyler, raydır beyler, raydır beyler. Bekleyin. Arkadaşlar yakıştı mı? Yorumlarda yazın, yakıştı mı? Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Görü görüşürüz. Görüşürüz.
Ha, görüşmeymişiz. Daha çok varmış lan. Daha çok varmış. Bakın arkadaşlar. Yalım. Geliyor geliyor, bu geliyor. Biraz önce bu gelmiyor lan. Niye? Neredesin? Lunial. Lunial. Messi. Hadi komandi sesi. Bütün her ka- ne düştü yere? Arkadaşlar gördünüz mü siz ne düştü? Bende bir tek Neymar'ın forması yok. Diğer bütün şeyler var. Artık sizin karşınıza formayla geleceğim. Daha yakışıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Son yorum olarak abone olun.